Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın yeni bölümüyle devam ediyoruz. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün iki tarafta da inşaatçı kulübesinin inşaatçı binasında da diğer belediye binasının olduğu yerde de saldırılar yapacağız. Burada Valkür büyücü var. Klan kalemiz doluymuş. Acele büyümüz de var. Şimdi saldırıya girelim. Bir dakika, hemen şuradaki yıldız bonusu tamamlasak mı diye bir bakayım. Evet, tamam. 3 taç alabileceğimiz bir yere girelim ya da olmazsa bayağı bir altın olan bir yere girebiliriz. Örneğin burası gibi. Tamam. Şöyle atalım hemen. Klan kalesi boş. Şöyle bir tanesini de şu kenardan bırakalım. Klan kalesine koymamıza gerek yok. Ya da istersek aslında belediye binasını alabiliriz gibime geliyor benim. Oradakileri sağlık büyüsü atıp belediye binasını aldık. Tamam. İki yıldızımızı almış olduk böylelikle. Yorumlarda arkadaşlar nasıl videolar gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Tamam, zaten bir şey kalmadı. Bir de arkadaşlar klanımıza gelebilirsiniz. Clash Royale'den de diğer videolarımda söylediğim gibi böylelikle sizlerle dostluk savaşları falan yapabiliriz. Burada da gelebilirsiniz bu klanımıza da. Şöyle. Klanımızın adı. Klan savaşlarına her zaman katılıyoruz. Bir saldırı daha yapalım. Galiba okçu barbar bastığım için altınla iksire saldıracağız. Burada içeriye koymuş mu? İçeride galiba yok. Atalım şöyle.
Şöyle hepsini atacağım hemen. Havanlar yok edecek muhtemelen. Almamıza az kaldı ama havanlardan alamayabiliriz. %46 oldu şu an. Tamam, alamadık. Evet, havanlar aldı onu. Evet. Neyse. Aslında pek bir şey zaten. Galiba. Bir bakalım. Evet, 100 bine 10 bin. Hiçbir şey alamamış. Şuradan 4 pekka basalım. Gerisini büyücü basalım 25 tane. Şimdi diğer köylerden saldırı yapalım. Diğer köyden pardon. Şöyle hemen saldırıya girelim. Biraz sesini açacağım. Eğer arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorumlara istediğiniz oyunları oynamamı söyleyebilirsiniz. Şimdi burada dev saldırısı pek yapmak istemiyorum. Çünkü içerideki eziciyle hepsi patlayabilir. Şuraya okçular koyalım. Bir tanesini koyalım burada. Şöyle atalım hemen. İçeriye girmeleri için duvar kırıcıları aldım, yoksa atmayacaktım. İnşallah belediye binasını alırlar. Neyse, alamadık. %39'da kaldık. Buradaki saldırılar niyeyse yavaş oluyor böyle. Yani hızlıca hemen bitiyor. Zaten zafer almışız. Şöyle saat kulesini de hızlandıralım. Savunmada alınacak bir şey yok. Burada da yok. Burada ordu kampı var. Ordu kampını almamız için ne kadar? 350 bin mi istiyordu? Evet, 350 bin, bizimki 300 bin. Onu 200 binle 3 saat. Tamam ya, kolaymış.
Yok, bunu geliştirmeyelim. Bu bölümde aslında ejderi açabiliyoruz. Evet, açalım neyse. Birazcık daha saldırı yapalım ve sonra da videoyu yavaş yavaş sonlandırmaya başlayabiliriz. Burada üstten saldırı yapacağız. Ama adam oraya bayağı bir tuzak doldurmuş. Şunu bir alamadılar. Bu saldırı bence pek iyi değildi. Çünkü ya zaten kesinim kaybedeceğiz. Onu biliyorum. Yani %10 kesin geçecek. Şu an bu dolmuyor, evet. Tamam, bunu şey yapmamız gerekiyor, iptal etmemiz. Evet, %41'de kal. Hemen dolsun şunlar. Biz de şuradaki ağaçları falan kaldıralım. Ne kadar? 3 dakika kalmış. Bayağı hızlıymış. Tamam. Neyse, bayağı bir kaldı. Tamam. Şöyle bir savaşa daha girelim. Bu köye devre saldırabiliriz alt taraftan.
Tamam. Şu an iyi gidiyoruz gibi. Ama ona odaklandıkları için ezici bayağı bir sıkıntı. Bizim ezicimiz 3. seviye oldu arkadaşlar. Şu anlık 27. Pek iyi bir rakam değil. Bence kazandık çünkü adam da savaşını bitirmiş. Tamam, kaybetmişiz. 37 almış, 10 puan üstte. Hala yükseltiyor şu an. Buraya şu taraftan saldırabiliriz. Şöyle bir saldırı tekniği denedim. İşe yarayacak mı bilmiyorum. Ama şu an yarıyor gibi. Yani diğerine göre galiba daha yüksek alabiliriz. De adamın yaptığı hatalardan biri şuradaki hava savunmasını buraya içeriye koymamış. Hava patlatıcı mıydı o? Adı neydi unuttum. Şuradan bakalım hemen. Tamam, kaybettik zaten. İnşaatçı binasını yok etmiş. Bakın ezicimiz 3 oldu. 4. seviyede bayağı iyi görünüyor. Galiba daha basamayacağız. Bir de mayınları ben boş kaldığım zamanlar basıyorum. Evet. Evet. Bir savaşa daha girelim hemen. 15. dakikada kapatırız. Bu videodan sonra Clash Royale videosu çekebilirim. Ya çekeceğim değil de belki çekebilirim. Şöyle dev koyalım. Devleri atalım. Şuradan biraz şöyle atalım. Geniş şekilde bunları koyalım. İnşallah bu savaşı alabiliriz. Ya bu şekilde olanları genellikle alabiliyorum gibi. İnşallah inşaatçı binasını alır. Şu an deve saldırdıkları için evet aldık. %50 yıldızı alırsak da hiç fena olmaz. Yani çok iyi olur. 46'da kaldık. Hiç fena değil. İnşaatçı binasını da aldık. Rakip daha saldırıyormuş.
Bekliyoruz. Tamam, kazandık. Şunları hemen kaldıralım. Tertemiz olsun. Bugünlük neyi basalım? Ne basalım? 3 saatlik. Verelim ya, taşı beklemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.